Köfteci Yusuf'un kurucusu Yusuf Akkaş, iş hayatına liseyi bitirdikten sonra İznik'te bir otelde başlar. Akkaş zaman geçtikçe gece çalış gündüz uyu sisteminin kendisi için çok uygun olmadığını anlar ve otelciliği bırakıp köyünde hayvancılık yapmaya karar verir. Köyüne gittiğinde karşısına bir fırsat çıkar. Amcasının kahvesinin yanındaki dükkan boşalınca buraya bir köfteci açma fikri kafasında belirir. İznik'te ineğini, tarlasını satarak borçla 1996 yılında İznik'in köyünde minik bir köfteci dükkanı ile işe başlar. İlk şubesi ikinci elden alınan içeride 4 masa, dışarıda 2 masadan oluşuyordu. İşleri gayet iyi bir şekilde götürür ve müşteriler çok beğenir. 1-2 yıl sonra biraz daha merkeze taşınır ve 800 metrekarelik bir dükkan daha açabilir. İlk 6 yıl boyunca ürün aldıkları firmanın ismini kullanırlar ancak sonrasında bir anlaşmazlık çıkar. O gün ona dedikleri işine gelirse cümlesini hiç unutmaz. Hayatını değiştiren cümlelerden biri bu olur. Hemen bir kasap dükkanı açarak kendi ürününü kendisi üretmeye başlar ve adını da Köfteci Yusuf koyar. Şimdi ise 25 yıllık geçmişe sahip bir şirket, bugün milyonlarca misafiri ağırlayabilecekleri, 8.000 çalışanı ve 200'e yakın şubesi olan bir restoran zinciri. Yusuf Akkaş, 100 milyon dolarlık bir servete sahip. Köfteci Yusuf'un piyasa değeri olarak 30 milyon TL de bu servete dahil. Bu tarz başarı hikayelerinin devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.